Bizi ne bekliyor? Bunu tekrar değerlendireceğiz, e, konuşacağız. Çünkü bütün bu konular aslında bizim ana gündem maddemiz. Çünkü evimiz, çünkü çoluğumuz, çocuğumuz, çünkü e, geleceğimiz. Dolayısıyla bu konular şu anda her ne kadar siyasetin gündeminde değilmiş gibi görünse de aslında bakmayın siyasetin e, gündemi, asıl gündemi bu ama e, ne yazık ki ülkemizde yaşanan böyle bir takım gelişmeler bunları gölgelemiş, perdelemiş gibi gözüküyor. Ama inanın e, biz buna izin vermeyeceğiz. Dediğim gibi e, biz her türlü bu konuları gündemde tutmaya devam edeceğiz. Bugün ne oldu? Bugün e, çok hakikaten Türkiye adına enteresan şeyler oldu açıkçası. E, şimdi hemen aktaracağım sizlere. Sizin de görüş ve düşüncelerinizi de almak istiyorum bu konuda. Özellikle e, Avrupa Birliği Türkiye ile ilişkilerini askıya aldı arkadaşlar. Bakın bu e, ekonomiyi çok yakından ilgilendiren, çok e, etkileyecek bir konu. Avrupa Birliği Türkiye'nin demokratikleşme e, sürecinde geri e, kaldığını söyleyerek Avrupa Birliği'nin e, üyelik sürecini durdurdu. Şu anda dondurdu. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Tabii bütün bunlar neden oldu? Neden olduğunu da e, aktaracağım. Bizi niye, nasıl ilgilendiriyor? Dediğim gibi işin ekonomik boyutuyla bizi çok yakından ilgilendiriyor elbette ki. E, çünkü her türlü emekliyi, emekçiyi çok yakından ilgilendirecek ekonomik gelişmeler Türkiye'deki. Şimdi e, öncelikle e, şunu paylaşarak devam edelim. Hemen e, bugün biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı e, ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun X hesabı askıya alındı. Takip edenler mutlaka vardır. Etmeyenler için de e, ben tekrar paylaşmış olayım ve dediğim gibi bunun bizi neden ilgilendirdiğini de açıklamış olayım. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun e, bu paylaşımı sebebiyle e, askıya alındı e, hesabı ve ne diyor bu burada mesela hemen aktarayım size. Diyor ki şöyle bir paylaşım yapmış Ekrem İmamoğlu. Diyor ki efendim e, ya adalet ya sefalet, artık önümüzde başka seçenek yok. Türk yargı tarihinin en büyük rezaletini yaşatanlar hakkında suç duyurusunda bulundum ve bulunmaya devam edeceğim diyor. Bir avuç muhterisin ülkemize ödettiği bedelin, yedikleri kul hakkının tarifi yok. Bu bedeli emekli, işçi, dar gelirli, işsiz, öğrencilerimiz, çocuklarımız ve gençlerimizle birlikte ödüyoruz. Milletimize tam bir sefalet yaşatan bu bir avuç muhterise soruyorum. Usulsüz yargılama ve operasyonlar, tutuklamalar, ben dahil birçok insanın pislik içindeki nezarette günlerce bekletildiği gözaltı süreçleri, kayyumlarla vesaireyle siz nereye, neye hizmet ediyorsunuz?
Yalancı şahitler ve tanıklar üretmeyi, itirafçı ve iftiracı oluşturmayı, masumları tutuklamayı ya da tutuklamakla korkutmayı, hapisten çıkamazsınız diyerek tehdit etmeyi Yüce Türk yargısına nasıl yakıştırıyorsunuz? Şimdi de avukatları gözaltına almanın, korkutmanın ve insanların görevlerini yapmalarını engelleme çabasındasınız. Yeter artık. Kimsiniz siz? Kime ve neye hizmet ediyorsunuz? Kimden öğrendiniz bu usulleri? İnsanların namusuna ve haysiyetine saldırmaktan hicap duymuyor musunuz? E, milletime sesleniyorum diyor ve e, devam ediyor bu şekilde. Ekrem İmamoğlu'nun e, hesabının kapanmasına neden olan e, tweet'i, paylaşımı bu. Ekrem İmamoğlu'nun e, bugün X'teki hesabı kapandıktan sonra arkadaşlar e, herkes, e, belki on binlerce kişi X hesabındaki profilini Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafına çevirdi. E, baktığınızda böyle bir bakıyorsunuz, X'e bir giriyorsunuz, bütün profiller İmamoğlu fotoğrafıyla bezenmiş durumda. Bunun üzerine e, yeniden böyle işte bir takım şikayetler, taklit hesap şikayetleri denilmeye başlandı ve e, profil fotoğrafını Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafı yapanların hesapları da tek tek askıya alınmaya başlandı. Yani e, çok ilginç, e, enteresan şeyler yaşıyoruz e, Türkiye'de ve bir, bir arada galiba bir bant daraltma yapıldı X'te bildiğim kadarıyla. Bütün bunların tabii e, Türkiye'ye bedelleri var, bedelleri oluyor ve bu bedelleri de İmamoğlu'nun söylediği gibi aslında hepimiz hep birlikte ödüyoruz arkadaşlar. Çünkü e, evet tabii ki demokratik olarak Türkiye, Avrupa Birliği'nin almış olduğu karar Türkiye'yi çok geriye götürecek ve çok zorlayacak bir karar. Avrupa Birliği üyelik süreci askıya alındı Türkiye'nin e, demokraside gerileme yüzünden. E, bu ekonomiyi nasıl etkileyecek? Mehmet Şimşek biliyorsunuz ki e, bütün Avrupa'yı, Amerika'yı geziyor ve Türkiye için yatırımcı arıyor. E, Türkiye'ye yatırımcılar getirip para bulmaya çalışıyor. Tam da e, bu işte para, parayı bulduğunu iddia ettiği, söylediği noktada Mehmet Şimşek'in ve işte zaten dezenflasyon sürecine girdik, enflasyon geriliyor. Artık işte e, bir süre sonra enflasyon daha da düşecek e, açıklamaları yaparken ve yurt dışında para ararken bugün Avrupa Birliği'nin olmuş, almış olduğu bu karar e, bu yatırımcıların Türkiye'ye gelmesini yüzde yüz engelleyecek bir karar. E, gerçekten böyle bir yani yatırımcı olduğuna birçok insan inanmıyor Mehmet Şimşek'in açıklamalarına. Buradan yorumlardan da görüyoruz. Gazetecilerin yazdıkları, işte siyasetçilerin yorumları, e, yine bürokratlardan gelen açıklamalar, Mehmet Şimşek'in yurt dışından yatırımcı bulduğuna dair ya da para bulduğuna dair e, çok kimsenin inancı yok. Bu, bu iddiaları söylüyorlar ama E, zaten bu noktadan sonra Avrupa Birliği'nin bugün almış olduğu karardan sonra artık Türkiye açısından her şey çok daha zor ve, e, yatırımcı noktası tamamen kilitlenmiş durumda. Avrupa Birliği, tekrar söylüyorum, Avrupa Birliği Türkiye'nin üyelik sürecini askıya aldı. Türkiye'deki demokratik, e, olmayan gelişmelerden ötürü ve demokrasinin Türkiye'de gerilemiş olduğunu düşündüğünden ötürü üyelik sürecini askıya aldı. Bu dediğim gibi, e, Türkiye'ye yatırımcı gelmesini engelleyecek bir karar. Türkiye'nin belki de çok daha ekonomik olarak geriye gitmesine ne sebep olacak bir karar ve ne yazık ki yine söylediğim gibi bunun bedelini hep birlikte ödeyeceğiz arkadaşlar. Neden? <coughs> Ekonomik olarak bedelini öderken siyaseten de ödeyeceğiz tabii ki. Ee, bütün bunlar niye? Bütün bunların sebebi ne? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun, e, tutuklanması, haksız yere diplomasının iptal edilmiş olması, e, ve akabinde işte X hesabının kapatılmış olması ve bunlar böyle bir silsile şeklinde, zincirleme şeklinde devam ediyor ve, e, vatandaşın da hesapları Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafını paylaşan ya da profil fotoğrafını koyanların da, e, hesapları askıya alınıyor. Bu da ne kadar, e, demokratik olduğumuzu gösteriyor herhalde. Söylediğim gibi bunlar ekonomik olarak hepimizi, e, son derece etkileyecek ve yaralayacak konular açıkçası. Takip ediyor olacağız gelişmeleri. Dünkü Beyazıt mitingi hakikaten de Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ses getirdi. Zaten, e, hemen böyle bu dün akşam, e, biliyorsunuz miting alanına elektrik verilmedi. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aydınlatma, e, teçhizatları alana sokulmadı ve karanlık bir ortamda miting gerçekleştirdi Cumhuriyet Halk Partisi. Aslında çok da karanlık değildi çünkü halk, oraya gelenler, mitinge gelenler çok güzel bir şekilde aydınlattılar miting alanını ve hemen akabinde bu mitingin büyük bir ses getirmesi, e, çok büyük bir kalabalığın orada toplanması, genci yaşlısı, çoluğu çocuğu sabaha karşı Ekrem İmamoğlu'nun X hesabının kapatılmasına sebep oldu. Eee, adalet nerede? Evet, benim de, eee, hesabıma, ana hesabıma erişim engeli getirildi. O, o da benim hani, eee, boykota katılmam yüzünden, boykot düşüncesine katılmam ve boykot paylaşımlarını desteklemem, eee, sebebiyle, eee, kırk bin takipçili hesabım kapandı arkadaşlar. Şimdi, eee, başka bir hesabım var. Arda Sebnem yirmi beş diye, e, Arda Sebnem et Arda Sebnem yirmi beş hesabından, X hesabından takip edebilirsiniz beni yine. E, hesaplar kapatılıyor, yeni hesaplar açılıyor ama bir şekilde mücadele bitmiyor elbette ki. E, hep bir mücadele içerisindeyiz. E, şimdi Ekonomik olarak durum bu ve e, hep şunu konuşuyorduk sevgili Özgür Erdursun da zaten e, yayınlarımızda hep şunu anlatıyordu. Yani bugün, e, yarın bugünden çok daha kötü olacak. Sonraki gün çok daha kötü olacak. Zaten Türkiye'de gidişat böyleyken ekonomi e, her ne kadar işte dezenflasyon sürecine girildi, enflasyon düşüyor açıklamaları yapılmasına rağmen hepimiz her şeyin farkındayız. Çarşıda, pazarda enflasyonun düşmediğini ya da e, alım gücünün enflasyon oranında yükselmediğini yaşadığımız için e, bu açıklamaların çok böyle bir e, bizde bizim üzerimizde etkisi olmuyor. Farkındayız neyin ne olduğunu. Ama inanın Avrupa Birliği'nin almış olduğu karar, e, o hani konuştuğumuz e, yarın daha zor olacak konusu var ya, yarın artık çok çok daha zor olacak arkadaşlar.